Canlı balık, canlı balık. Derya kuzuları bunlar. Taze balık geldi, canlı balık geldi. Canlı balık geldi. Tazeler, canlılar, indirimli fiyatlar. Normal 15 Eylül'de açan balık sezonumuz 15 Nisan itibariyle nihayete erecek. Tabii daha zamanımız var. Bu yılda tabii her geçen yıl bir önceki yılı aratıyor balık durumunda. Yine de balığa talep halkımız tarafından gayet iyi. O konuda memnunuz. Halkımız balığın bağışıklığı güçlendirdiğin farkındalar ve bu tüketim konusunda bayağı halkın bir isteği var. 15 Nisan'a kadar taze balıklarımız devam edecek. 15 Nisan'dan sonra uluslararası avcılık başlayacak. 12 milden sonra yine taze balıklar olacak ama çeşitte bir azalma olacak. 30-40 çeşit balık yerine 10-15 çeşit balık çeşitleri düşecek. 15 Nisan itibariyle de tabi ister istemez %10, %20 gibi bir balık fiyatlarından da artış olacak. Ve bazı balıklarda da tamamen yasak olacak. Barbun gibi, gümüş gibi trol avcılığıyla çıkması muhtemel olan balıklarda tamamen yasak olacak. Yasak olmayan balıklar da var. Sardalya gibi yılın 12 ayı çıkan bir balığımız var. Bunlar yılın 12 ayı serbesttir. Gırgır avcılığı diğer el gırgırlarıyla da onu tutmak mümkün. Balık sezonu şu an devam ediyor. Gümüş, barbun, istavrit, mezgit bunlar gayet bol. Karadeniz'den de hamsimiz geldi. Sezon başı da bir palamut furyası vardı biliyorsunuz. Palamut çok çıktı. Marmara'dan, Karadeniz'den buraya palamutlar geldi ve hatta o palamutun etkisi bizim Akdeniz'de de görüldü. Akdeniz'de de palamut çıktı. Akdeniz'in palamutu olarak dediğimiz, torik dediğimiz palamuta benzer. Burada da palamut türü balıklar çıktı. Gayet palamut bolluğu vardı. Halkımız da bol bol yediler. 1-1,5 kilo gelen palamutu biz 20 lira, 25 liraya verdik. Gayet de fiyatlar uygundu. Diğer gıda ürünlerine göre çok uygundu. Halkımız da bol bol aldı. Stok yaptılar, yediler, değerlendirdiler.
Yine de şu an fiyatlarımız uygun. Son bir ay halkımız değerlendirsinler. 30-40 liraya şu an balık satıyoruz. Sardalya fiyatları 40 lira. Hamsi fiyatları 30-40 lira arasında gidiyor. Barbunya 80-100 lira arasında gidiyor. 50 TL'ye de var, boy boy değişiyor. Gümüş balığı 50-60-70 arasında gidiyor. Kefal var, 30 liradan başlıyor, 50 liraya gidiyor. Yani bir ailenin bir akşam yemeği gayet güzel 50-60 liraya çıkacak çok güzel balıklar var. Omega 3 açısından zengin, bağışıklığı güçlendiren bir besin. Doğal bir yiyecek, şu an doğallığını korumuş, kendini muhafaza etmiş tek yiyecek balıktır. Diğer bütün ürünlerde kimyasal ürün madde bulunmasına rağmen balık doğallığını korumakta. Buna rağmen diğer yiyeceklere, gıdalara göre de fiyatları çok uygun. Halkımızı balık yemeye davet ediyoruz.
Tamam.